Hoş geldiniz.
Ümit Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arşimed Saç Ekimi Seyhan Hanım, Salih Bey.
Nasılsınız Ümit Bey? Hoş geldiniz tekrardan. Bülent hoş geldin. Ahmet hoş geldin.
Merhaba, merhaba. Salih Bey merhaba.
Evet, hastanemize, Arşimed Saç Ekimi Merkezi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyoruz? Neleri nerelere çevirdik, evirdik size anlatmak istiyorum. Buyurun.
Olur.
Ümit Karan içeride. Ümit Karan! Ümit Karan! Aslanım Ümit Karan, aslanım! Ümit Karan topu kaptı. Burada çok güzel sıyrıldı. Ümit Karan vurdu, Antonioli'yi avladı ve Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi. Ümit Karan vuruyor ve gol! Gol, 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 gol!
Evet, burası saç ekimi merkezimiz. Saç ekimi ile ilgili ne biliyorsunuz?
Çok şey. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Daha önce yaptırmış mıydınız?
Evet, ufaktan.
Ufaktan bir müdahale oldu.
Aynen. P R P, M R P'ler onları bir şey yapıyoruz.
Ee,
İğneler de yaptılar bir ara.
P R P, o da avantaj. Yani yüzde yüz işe yarar diyemiyoruz öyle şeylere. Ama zarar olmadığı için tabii ki uygulamada kullanılıyor.
Çok acıdı ama.
Acıdı mı? Arşimed acımıyor, buyurun. <laughs> Arşimed saç ekimi nedir? Saç ekimini biliyorsunuz. Şimdi herkes buradan kök alıyor, boş alana ekiyor.
Evet.
Buraya kadar herkes aynı şeyi yapıyor. Okey. Herkes buradan kök alıp buraya ekiyor. Tamam. Peki nasıl ekiyor? Gelişi güzel. Beğendiğine göre, keyfine göre, hanımıyla kavga etti o günkü ruh haline göre. Aslında saç ekimindeki en büyük sorun bu kısımdaydı. Yani topladığımız kökleri ekerken bir matematik yoktu. Arşimed tamamıyla bir dizilim tekniği olarak sektörde yerini aldı ve ilk defa uygulanan bir teknik bu.
Dizilim tekniği bu mu?
Dizilim tekniği bu, niye bu? Burasını görüyorsunuz. Hepimizin bir tepe, vertex noktası var. Sizin de burada. Bazen iki tane oluyor, şanslı derler vesaire.
Aynen.
Şimdi burası bizim bebekken ilk saçımızın, bakacağım şimdi oraya.
Şu arada biraz boşluk var bende.
Şurasında saç döneniniz çok belirgin. Yeri de tam evet standartta olması gerektiği gibi. Kimisinin daha kenarda, daha ötede olabiliyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz Ümit Bey? Bakın sizin saç döneniniz de şurada. Bu bebekken saçınızın ilk çıktığı nokta. Buradan başlıyor.
Ben hala bebek gibi çocuğum ya.
Maşallah. <laughs> Şimdi buradan başlıyor ve devam ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Saçınızın sizin yatkın olduğu yön sağa mı, sola mı? Hangi açıyla çıktığı ve hangi sıklıkla çıktığı tamamıyla burayı tespit ettiğimiz şey e, matematikle belli oluyor. Yani ben sizin bu tepe noktanıza bakıp, ki burada tepe noktanızın biraz yoğunlaşma ihtiyacı var. Resimde de görüyorsunuz seyrek burası. Ve donör alanınıza baktığımızda da fena değil yani. Bana yüz kişi gösterseler kime saç ekin, Arşimed saç eki tepe noktasında diye sizi seçebilirim. Hani o kadar uygun şu an Arşimed saç ekimi için. Arşimed saç ekimi tam olarak bunu yapıyor. Sarmal sistem, niye sarmal sistem? Evreni düşünün, galaksiyi düşünün, dünyayı düşünün, çiçekleri düşünün, keçi boynuzunu düşünün, deniz kabuğunu düşünün. Her şeyde bir sarmal yapı var. Evrenin yapı taşı bu.
Ben bunu ancak burayı referans alıp başlangıç noktası burayı kabul edip bir matematikle, Arşimet matematiğiyle hesaplayıp buraya gelmem lazım. O yüzden doğal oluyor. Yani bizim en büyük iddiamız doğal gözükmek. Çünkü en büyük sıkıntı o bu işte. Yani insanlar doğal gözükmediğinde mümkün olduğunca kaçıyorlar bu saç ekiminden. Halbuki doğal olabilir. Neyle? Bir hesaplamayla. Futbolda matematik var mı?
Bu tamamen matematik.
Tamamen matematik değil mi? Bu kadar. Matematiği çıkarın ne olur? Curcuna olur bence. Yani matematiği aslında saç ekimiyle birleştirmek Arşimed'in yaptığı bir şey. Size de bunu biraz örneklerle anlatmak istedim.
Daha önce de çok saç ekimi doktor arkadaşlarım oldu. Onlarla çok muhabbet ettik. Ama bu sistem değişik yani. Doğduğun saçına göre yapacağım seni diye.
Nasıl yapacaksınız onu?
İşte doğduğun gibi yapacağım seni. Şöyle yani şöyle tık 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 yapmaktan ziyade yani saçların kökünü iyi yerleştirmekten kaynaklanıyor.
Evet.
Bence kök yerleştirmek çok önemli senin teknikte ama.
Aynen. Bir de biliyor musunuz bu
Şimdi kökü yanlış tarafa koyduğun zaman bu tarafa çıkarsa ne yapacaksın saçı?
asi oluyor işte. O zaman ne oluyor?
Yani o zaman işte onu söylüyorum sana işte.
Doğal olmuyor. Evet.
Bunun doktoru eline bağlı ama.
İşte ama doktor da bunu bir matematikle yapmak zorunda.
Tamam ama doktor şimdi ya yanlış yaparsa?
İşte yanlış yapmaması için bu eğitimi aldıktan sonra yapamıyor.
Söylüyorum bak ben ama açık açık.
Çünkü sistemleşiyor. Çizim olursa, nereye ekeceğini bilirse,
İşte ona, ona işte eli, eli iyi olması lazım doktorun.
evet, o da eğitim işte. Doktorların eğitimi hiçbir zaman bitmez ki. Bir teknik çıkıyor, eğitimini alıyor, uyguluyor. Bir teknik çıkıyor, eğitimini alıyor, uyguluyor.
Yani
Arşimed de bu arada nasıl çıktı haberlere biliyor musunuz? Konu oldu. Türk bilim insanlarının buluşu diye. Şu an dünyada bile dizilim tekniği yok.
ama zaten şu an saç, saçta galiba Türkiye'de iyiyiz yani bence dünyada.
O yüzden biz geliştirmeliyiz değil mi? Bize düşüyor.
Tabii yani bize düşüyor yani biz bence saç da çok öndeyiz yani Avrupa'nın çok önündeyiz bence yani.
Hı hı.
Evet siz de çok başarılısınız ama bizim de bu Türkiye'de bu işi yapan çok başarılı doktorlar var. Gerçekten konferanslara ben Almanya'da onların ilk konuşmacı olarak çıktığını biliyorum yani.
Hı hı. Doğru doğru.
Bu çok önemli bir şey.
Çok gerçekten iyi. Ülkemiz özellikle İstanbul.
Hem saç hem diş anlamında çok iyi gittiğimizi düşünüyorum yani.
Hı hı.
Arşimet matematiğini kullanmış, zekasını kullanmış, bilimini kullanmış, güzel bir iş çıkartmış. Bu yöntem hakikaten çağ açabileceğini düşünüyorum.